Zonguldak'ta iki yıl önce yanmış cesedi bulunan Afgan madencinin son görüntüleri ortaya çıktı sevgili izleyenler. Ocak sahipleri o madenciyi benzinle yakıp bedenini ormana attı. Kaçak madenleri kapanmasın diye delil kararttılar. Kan donduran güvenlik kamerası görüntüleri iki yıl sonra ortaya çıktı ve dava dosyasına girdi. Zonguldak'tan bir acı haber daha var. Göçük altında kalan bir maden işçisi hayatını kaybetti. Vicdansız ocak sahipleri genç işçiyi hastaneye bırakıp kaçtı.
Benzinle bedeni yakıldı, ormana atıldı. Bu anlar öldürülen madencinin son görüntüleri oldu. Ölümünden yıllar sonra ortaya çıktı. Vahşi cinayet iki yıl önce Zonguldak'ta kaçak işletildiği öne sürülen bir madende yaşandı. Afgan uyruklu Vezir Mohammad Nourtani madendeki ocakta vagon arasına sıkışıp iş kazası geçirdi. Ama maden sahipleri ocak kapanır diye olayın üstünü kapattı. Olay gününün görüntülerinde iki işçi önce kameranın yönünü değiştirdi. Sonra da iş arkadaşları Nurtani'nin giysilerini sobada yaktılar. İşlerini bitirince hiçbir şey olmamış gibi yemek yediler. Ocak sahipleri de madenciyi yakmak için benzin alırken yansıdı kameraya. Üç çocuk babası maden işçisini ailesi kayıp diye ararken cansız bedenini günler sonra ormanda buldular. Talihsiz adamı benzin dökerek yakmışlardı. Afgan madencinin ölümüyle ilgili ocak sahibi üç kişi tutuklandı. Haklarında iştirak halinde kasten öldürme suçundan dava açıldı. Ortaya çıkan son görüntülerde dava dosyasına eklendi. Yargılama süreci devam ediyor. Zonguldak'ta yeni bir işçi ölümü daha yaşandı. Bu maden de yine kaçaktı. yirmi altı yaşındaki Yetkin Taş çalışırken göçük altında kaldı. Kaçak ocağın vicdansız sahipleri genç işçinin kömür izlerini temizledi. Elektrik çarptığını söyleyip hastaneye bıraktıkları gibi kaçtılar. Yetkin Taş'ın göçük altında kaldığı tespit edildi. Firari ocak sahipleri ise her yerde aranıyor.